Gençler merhabalar. Daha önce sizlere bir üçgenin içindeki paralel kenar mantığından üçgende alanla alakalı bir özellik, kısa bir yöntem anlatmıştım. Onu biraz daha geliştireceğiz yoğun istek üzerine. Şöyle bakın, bir paralel böyle çizdim, bir paralel şöyle çizdim, bir paralel de şu şekilde çizdim. Ben buna radyasyon diyorum. Şuradaki alana 4 diyelim, buradaki alana 16 diyelim, buradaki alana da 9 diyelim. Bilerek karesel sayılar veriyorum işlem kolay olsun diye. Ve ABC üçgeninin alanının sorulduğunu farz edelim. Şimdi neydi özelliğimiz? Bakın şuradan bir şey çiziyorum. Paralel çizdim, tekrar söylüyorum. Önce şu üçgene bakıyorum. Bu üçgende şunlara x x demiştik. Neydi özelliğimiz? Bu x ile bu x'in çarpımı bu 4 ile bu 9'un çarpımına eşit. Yani 36 diyoruz 4 kere 9. O zaman bu adamlar 6'ya 6 oluyor. Daha sonra hangi üçgene bakayım? Şu üçgene bakayım. Bu üçgende 16 ile 9'un çarpımı 144 yapıyor. Şuradan bir çizgi çekince bunlara 12 12 yazmalıyım diyorum. Hemen çizgimi çekiyorum. Yeşil yaptım. Bunları da 12 12 dedim. Daha sonra yukarıdaki içinde kırmızıyı kullandım. Çektim şu şekilde. 4 ile 16'yı çarpıyorum. 64. O zaman bunlar da ne olmalı? 8 8 olmalı. Her yeri ben buldum. Toplaması sizden. Hepinize kolay gelsin.